Hayatın aynasından futbol sahasına baktığımız podcast'imiz Aynalar'ın 3. bölümüyle karşınızdayız sevgili dinleyenlerimiz ve izleyenlerimiz. Aynalar'ın ilk iki bölümünde 7 ölümcül günahtan kibir ve açgözlülüğü futbol üzerinden konuşmaya çalıştık sevgili program partnerim Utku Turhan'la birlikte. Bugün çok ilgi çekici bir günahı futbolla bağdaştırmaya çalışacağız. Şehveti konuşacağız. Şehvet ve futbolun ortak noktalarını keşfetmeye çalışacağız Utku'yla. Utku, hoş geldin demekle birlikte işimizin zor olduğunu da kabul edelim bu haftalık.
Hoş bulduk Alper, teşekkür ediyorum. Bilmiyorum zor mu? Belki de değildir. Çünkü yaptığımız şey bana çok keyif veriyor. Biz her seferinde ilk başta bütün insanlığın lanetlediği bir günahı alıp aynaya koyup bütün insanların o aynada kendilerinden bir parça görmesini sağlıyoruz. Belki de sağlamaya çalışıyoruz ama ben başarılı olduğumuzu düşünüyorum ilk iki bölüm için. Bu kez işimizin ben daha kolay olduğunu düşünüyorum şehvet konusunda.
Ya açıkçası sen ilk iki bölümde sürekli benim karşımda önce kibri sonra da açgözlülüğü savunan tarafta oldun. Bu bölüm için en merak ettiğim şey senin şehveti nasıl savunacağın. Önümüzdeki hayatın içinde çok belirleyici olabilir diye umuyorum bu savunma.
<chuckles>
Çok merakla bekliyorum o yüzden. Utku, istersen biz ilk iki bölümde de yaptık. Tabii ki önce günahları nasıl algıladığımızı tanımladık ama zannederim şehveti tanımlamamız bize bu sefer daha böyle geniş bir perspektif açacak. O yüzden ilk sorum sana, senin de tahmin ediyorum beklediğin gibi şehveti nasıl tanımladığın olacak abi.
Şehvet, o zaman ilk cümleden başlayayım Alper savunmaya. Şehvet, insan soyunun hatta canlı türünün devamı için olmazsa olmaz bir kavram. İyi ki var. İnsanın evrimsel pencereden bakıldığında genini aktarabilmesi kendi can güvenliğinden, kendi yaşama kaygısından bile önce gelir. Öyle kabul edilir. Öyledir de zaten. Bunun sayısız örneği var doğada. Şehvet işte bu kadar önemli olan gen aktarımının sağlayıcısıdır. O yüzden de tamam, günah, neden günah olduğunu konuşuruz. Hem mitlerden konuşuruz hem günümüzdeki ahlaki değerler üzerinden konuşuruz. Ama ilk başta yani şehvet eğer olmasaydı hiçbirimiz olmayacaktık. O yüzden aslında şehvete karşı bir borçluluğumuz da var. İşin günah kısmı çizgiyi geçtiğimiz noktada başlıyor bence.
<laughs>
O çizgiyi nereye koymamız gerektiği de sen de herhalde seninle bu programda konuşacağımız asıl konu olacak.
Ya aynalar tarihinde ilk defa bizi bir günaha borçlu çıkardın. Ne diyebilirim ki ya?
<laughs>
Bir avukatla gerçekten bu programı yapmak çok keyifli. Bir anda borçlu çıktık. Sonunda ne olacak çok merak ediyorum. Ya ben abi şehvet deyince aklıma tabii ki hani katılıyorum senin açtığın pencereden. İnsan soyunun devamı için şehvet olmazsa olmaz. Tamam, bunu cebe alalım ama bir yandan da ben şehveti daha genel bir perspektiften ele alıyorum ve şöyle diyorum kendi tanımım olarak.
Bir şeye dair duyulan aşırılığı ifade ediyor bence şehvet. Aşırı bir istek, aşırı bir arzu. Orada altı çizilmesi gereken ve belki de bunu bir 7 ölümcül günahtan biri haline getiren bu aşırılık diye düşünüyorum. Sen ne dersin?
Sana şöyle karşı çıkabilirim o noktada. Biz ikinci günah olarak açgözlülüğü konuşmuştuk. Bence söylediğin tanım ona daha yakın duruyor. Yani insanın ihtiyacı olandan daha fazlasını istemesi. Evet, burada da bir arzu tabanlı bir şey var mı? Var. Ama günahlar penceresinden bakacaksak senin yaptığın tanım bence açgözlülüğe daha yakın. Ben şehveti daha çok cinsellikle sınırlamak istiyorum ki daha kolay savunabileyim.
Kendi savunman için yer arıyorsun yani şu anda. Onu itiraf etmiş oldun.
Hayır.
Ben alta da tabii ki manşet olarak aldık bunu. Şu anda görünüyor aşağıda. İsteyen linç edebilir Utku'yu. Bu arada Instagram hesabını falan da paylaşırız abi bölümün sonunda.
<chuckles>
Senin de aynı şekilde ele almak isteyenler için belki özel bir sohbette de <laughs> seni tanımak isteyenler olabilir diye düşünüyorum ve yakıyorum seni burada.
Sorun değil ya.
Özür dilerim bunun için de.
Rica ederim. <chuckles>
Abi peki biz tamam sen hani savunmak için cinsellik açısından ele aldın. Peki bunu futbola nasıl getireceksin o zaman? Onu sorayım ben sana.
Şöyle getireceğim tabii ki. Bu arzuyu yaratan nedir? Ya, bütün insanlar çekici olmak isterler. Çünkü yine evrimsel pencereden açıklayacağım bunu. Hiç hani mitlere şu an girmeyeceğim. Sözlerime başlarken, konuyu açarken dedim ya, çoğalma güdüsü insanın temel dürtülerinden bir tanesidir ve genini aktarmak ister. Bunun için ne olması lazım? Çiftleşebileceği, eşleşebileceği bir eş bulması lazım kendisine. Ne kadar çekiciyse eş bulma ihtimali o kadar artar. Dahası iyi eşi bulma. Burada iyi eşten kasıt tabii ki iyi insan, uyumlu insan anlamında söylemiyorum. Çok temel bir dürtüden bahsediyorum.
Hı hı.
Sonuçta erkek, yani doğadaki erkek, insan ırkından bahsetmiyorum sadece. Bütün memelilerde spermini dağıtmak ister. Dişi de en güçlü geni almak ister. Ve bu içgüdüsel olarak bir şeydir, bir dürtüdür yani. Şimdi bunu futbol dünyasına şuradan getireceğim. İnsanı çekici yapan belli başlı faktörler vardır. Dış görünüş bunlardan biri. Biz farkında olsak da olmasak da aslında koku bunlardan biri. Çok bilimsele kaymak istemiyorum ama örneğin bizim çok yakın akrabalarımıza karşı cinsel arzu duymamamızın tek nedeni kültürel değildir. Aynı zamanda biz farkında olmasak da bilinç altında onların kokuları bize çekici gelmediği için de duymayız o arzuyu. Bir yabancıya bunu daha kolay duyabiliriz. Futbol işte bu gibi, yani koku, dış görünüş tamam, popülarite günümüzde çok önemli bir şey. Çekici yapan insanı önemli bir unsur popülarite. Herkesin arzu nesnesi olmak, herkesin ulaşmak istediği adam olmak ya da kadın olmak belki. Kadın için bu biraz daha basite indirgenebilir. Çünkü biz erkekler karşı cinste çekici bulduğumuz kriterleri çok sınırlı tutuyoruz. Yine içgüdüsel olarak öyle. Yani belki burada kadınlar bize siz erkekler sığsınız diyebilir.
Aslında doğru, tespit doğru. Fakat sebebi bizim herhangi bir eksikliğimiz değil. Doğamızın böyle olması. Oysa ki kadın partner seçerken çok daha fazla kritere bakıyor erkeğin partner seçtiği duruma kıyasla. İşte futbolcular da bir kere çoğu, yani biz burada tabii ki tepedeki futbolcuları konuşuyoruz. Onlar zaten gelirleri iyi olduğu için bir kere kişisel bakımlarına özen gösterebiliyorlar bir. Popülerler iki ve çok önemli bir çekicilik faktörü. Üç, herkesin ilgi ve sevgi odağılar eğer başarılı bir futbolcuysa. Çok iyi hatırlıyorum, bir maç sırasında bir Victoria's Secret mankeni Messi için şöyle bir tweet atmıştı. Messi'nin teri üzerime damladı. Bugün hayatımın en güzel günü. Messi ilk başta baktığınızda yolda görseniz Messi'yi sıradan bir insandır. Dönüp bir daha belki bakma ihtiyacı hissetmezsiniz. Ama işte çok başarılı bir futbolcu olunca ki bence tarihin en iyisi, bir Victoria's Secret mankeni, yani güzelliği herkes tarafından onaylanmış. Dolayısıyla o da başka bir yönden arzu nesnesi olan bir manken Messi için bunu yazabiliyor. Teri üzerime damladı, bugün hayatımın en güzel günü. Daha nasıl şehvete bağlayabilirim futbolu?
Ya ayakta alkışlamak istiyorum ama durumum müsait değil şu anda. Gerçekten müthiş bir kapanış yaptın ama tabii ki bu sadece bir konu açılışı aslında. Ya arzu nesnesi olmak, ulaşmak istenen ana hedef olmaya doğru gidiyor bence. Özellikle sosyal medya, bu takipçi sayılarımız, Instagram'da story paylaşmamız, post atmamız, Twitter'da bir şeyler yazmamız. Ben birazcık daha ileri giderek hepsinin temelinde aslında bir noktada arzu nesnesi olmak isteyişimizin yattığını düşünüyorum. Futbol bunun için çok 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 elverişli bir saha sağlıyor aslında oyunculara. İşte birçok örneğini yaşadık. Futbolcuların, özellikle bahsettiğimiz üst seviyede futbolcuların Instagram'dan, Twitter'dan farklı kişiler tarafından ifşa edildiği bir sürü örneği yaşadık. Bu insanlar arzu nesnesi olmak için çok elverişli bir ortamdalar ve bunu büyük ihtimalle de kullanıyorlar açıkçası. Kullandıkları için ben suçlamıyorum. Kesinlikle yanlış anlaşılmasın. Sadece bunun doğal bir sonuç olduğunu söylüyorum. Tıpkı dediğin gibi hepimiz bir noktada arzulanmak, o istenen adam ya da kadınlar olmak istiyoruz. Ve bunun için de futbol sahasındaki örnekler çok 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 çekiciler tırnak içinde. Tabii ki bu çekicilikleri farklı markalar tarafından, farklı PR ajansları tarafından kullanılıyor. Hatta kulüpler kendi kendilerine bunu kullanıyorlar ve oyuncu üzerinden kulübün de daha çekici olmasını, kulübün de daha arzu nesnesi olmasını istiyorlar. Galatasaray'ın eski başkanlarından Ünal Aysal'ın sözüdür. Seksi bir kulüp olma tanımı var mesela onun. Tam anlamıyla bence şehvet ve futbol denkleminde cuk oturan bir tanım. Aslında herkes seksi olmak istiyor. Arzulanan, istenen, ulaşılmak istenen ama ulaşılamayan kişi olmak istiyor belki. Bunun bence son yıllarda sadece Türkiye'de değil, daha da geniş çapta dünyada en büyük örneklerinden biri de Mauro Icardi diye düşünüyorum ve sözü de Icardi'ye getirmek istiyorum.
Alper, şunu söylemek istiyorum öncelikle. Aslında sen konuşurken çok önemli bir şey söyledin.
Ben sadece bir kere daha altını çizmek için söylüyorum bunu. Yoksa buna karşılık bir yorum yapmayacağım. Bence çok uzun bir konu çünkü. Ama dinleyenler burayı kaçırmasınlar diye altını çizmek istiyorum. Benim söylediklerimi alıp başka bir noktaya getirdim. Ben şunu savundum. Hepimiz soyumuzun devam ettirmek istiyoruz. Bu temel dürtümüz. Dolayısıyla da bunun için kendimize bir eş bulabilmemiz lazım. Eş bulmanın yolu da çekici olmaktan geçiyor. Dolayısıyla insanın çekici olmak istemesi kadar, arzu nesnesi olmak istemesi kadar doğal bir şey yok dedim. Ama buradaki temel amaç eşleşecek birini bulmak. Bu yüzden böyle olmak istiyoruz. Sense bu yorumu alıp bir kat daha yukarı çıkardın ve şöyle bir şey söyledin. Evet, çekici olmak istiyoruz ama bunu artık biri tarafından seçilmek için istemiyoruz. Tam tersi, herkes bizi istesin ama ulaşılamayalım, ulaşılamayan olmak istiyoruz dedin. Ve sadece altını çizmek istedim bunu. Yoksa ek bir yorum yapmayacağım. Çok hoşuma gitti. %100 katılıyorum sana ama ekleyebileceğim bir şey yok bunun üzerine. Ama çok iyi yorumdu. Icardi'ye bunu söylemeden Icardi'ye girseydim senin o güzel yorumuna çok büyük haksızlık etmiş olacaktım. O yüzden altını çizmek istedim.
Çok teşekkürler.
Icardi olayına gelince de bilmeyenler için çok kısaca özet geçmek gerekirse Icardi ile Maxi Lopez takım arkadaşı. Aynı zamanda ikisi de Arjantinli. Arjantin milli takımında da oynuyorlar. Maxi Lopez'le de araları çok iyi. Antrenmanlar dışında vesaire de sürekli birlikteler, görüşüyorlar. Maxi Lopez o sırada Wanda Nara ile evli. Sonrasında Icardi ile Wanda Nara bir aşk yaşıyorlar. Yani Maxi Lopez'i aldatıyor Wanda Nara. Aslında bir anlamda Icardi de aldatıyor. Ve sonrasında Wanda Nara ile Maxi Lopez boşanıyorlar. Icardi ile de Wanda Nara evleniyorlar mı, birlikte mi yaşıyorlar? Tam detayını bilmiyorum. Olay bundan ibaret ve bu olaydan yola çıkarak Icardi'ye futbol dünyasında ırz düşmanı lakabı takılıyor. Şimdi şunun bir kere altını çizeyim. Bence yapılan şey çok yanlış bir şey. Bence bir insan yakın arkadaşının sevgilisine, eşine hoşlanabilir. Yani çünkü arzu kontrol çok kontrol edilebilir bir şey değil. Bir noktaya kadar kontrol edilebilir ama kontrol edemiyorsan da oradan uzaklaşırsın. Bence yakışan budur. Önce bunu söyleyeyim. Ama sonra bu programda üzerime aldığım rol gereği şöyle bir şey daha eklemek istiyorum. Eşkıya filmini izlemiş miydin? İzlemişsindir muhtemelen.
Tabii ki. Tabii ki.
Çok da hoş bir filmdir. Hatta sanırım yeniden vizyona girdi. Orada çok meşhur bir replik vardır. Orada Şener Şen, yani Eşkıya karakteri, aşık olduğu kadını kendisinden adeta çalan, kendisini ihbar edip hapse attırıp sonrasında da onun aşık olduğu kadını zorla kaçıran adamla yüzleşir filmin bir sahnesinde ve intikam alacak. Orada o adam, şimdi ismini hatırlamıyorum karakterin, şöyle bir konuşma yapar. Der ki, ben Keje için en yakın arkadaşımı jandarmaya ihbar ettim. Onun altınlarını çaldım ve o çaldığım altınlarla Keje'yi ailesinden satın aldım. Ben aşkım için öbür dünyada ateşler içinde yanmayı göze aldım. Şimdi kim daha çok seviyor Keje'yi? Sen yapabilir miydin benim yaptıklarımı diyor. Şimdi Icardi, Maxi Lopez'in karşısına geçip bunları söylese, ben dese sevdiğim kadın için en yakın arkadaşımı aldattım, bütün dünyayı karşıma aldım, Arjantin milli takımından kovulmayı göze aldım. Sen yapabilir miydin bunu Wanda Nara için dese ne diyeceğiz Icardi'ye?
Ya kesinlikle Galatasaray taraftarı arkasında durur. O konuda hiçbir şüphem yok. Ama çok çok güzel örnek ya. Direkt hani eşkıyayla bunu bağdaştırmak çok tatlı örnek oldu ama kesinlikle katılıyorum Utku. Yani burada ne kadar doğru ne kadar yanlış ahlaki olarak, etik olarak sabaha kadar tartışılır. Herkesin fikrine de saygı duyarım ben. Bunun çok yanlış olduğu konusunda ben de seninle hemfikirim zaten. Ama ortada ödenmiş bir bedel var. Ben hayatta her hareketimizin bir maliyeti olduğunu düşünürüm. Sosyal maliyet ve ekonomik maliyet olarak ayırabilirsin bunu. Buradaki sosyal maliyet çok fazla ve Icardi Wanda Nara olayında bu maliyeti göze alıyor aslında. Ama Icardi tarafından bir de şu pencereyi açacağım. Sadece Wanda Nara'yla sınırlamak istemiyorum çünkü Icardi'nin şehvetle olan bağını. Ya Icardi'ye Türkiye'de duyulan, tırnak içinde söylüyorum, bir şehvet olduğunu da düşünüyorum ben. Yani ben çok çok uzun zamandır kimsenin futbol sahasında, belki David Beckham'ı bunun bir örneği olarak verebiliriz geçmişte, ama onun bile bu kadar arzulanan bir adam olduğunu görmemiştim. Çünkü herkes bir şekilde, markalar onunla işbirliği yapmak istiyor. Çocuklar ona sarılıyor. Kadınlar onu hayal ediyor belki. Hatta erkekler, yani hatta şeyde vardı ya, Kapalı Çarşı'da Wanda Nara'nın bir videosu vardı. Gezerken oradaki esnaflardan biri şey diyor, I slept with Icardi diyor.
Evet.
Hatta Wanda Nara şok olan gözlerle bakıyor böyle.
<chuckles>
Bu noktaya gelmesi de yani futbol ve şehvetin tam böyle ortak kümesi olarak bence cuk diye oturan bir örnek yine.
Şöyle bir ekleme yapmak istiyorum sana. Yani yine Icardi üzerinden madem ki devam edelim, konuşuyoruz. Şimdi Icardi için söylenen bir şarkı var, Aşkın Olayım. Ve onu da gerçekten çok seksi bir kadın söylüyor, Simge. Bu şarkı Icardi ile özdeşleştikten sonra hiç, yani zaten Icardi Wanda Nara ile birlikteydi o sırada ve Simge ile Icardi'nin birlikte olmasını isteyen diyeyim birçok yorum vardı. Hatta o dönem Simge bir açıklama yapmak zorunda falan kaldı. Evli barklı adam, ne kadar çirkin şeyler bunlar, böyle şeyler diye. Şuraya varmak istiyorum. Yani aynada bu programı dinleyenlere birazcık kendilerini göstermek istiyorum, yapabilirsem eğer. Madem ki şehvet çok kötü bir şey ve çok büyük bir günah, 7 büyük günahtan biri, o yüzden bu programın konusu ve madem ki Icardi'nin arkadaşına yaptığı şey çok yanlış ki hemfikirim, yapmaması gerekirdi bence hala. Ama o zaman neden elimize geçen ilk fırsatta ilk aklımıza gelen şey bu oluyor? Şehvet üzerinden açıklıyoruz olayı. Evet, Simge çok seksi bir kadın, çok güzel bir kadın bence. Icardi de çok yakışıklı, çok seksi bir adam. Kesinlikle böyle ama belki birbirlerini görüp görmedikleri bile meçhul iki insanı hemen nasıl eşleştiriyoruz? Sadece bir şarkıyı Icardi benimsedi diye. Neden yani? Neden aklımıza önce bu geliyor?
Neden bu ikilinin belki de ileride çok iyi arkadaş olabileceğini, başarılı bir sporcu ve onun sayesinde olduğundan daha başarılı hale gelen bence bir şarkıcının iki iyi arkadaş olabileceğini ya da iki arkadaş olmak zorunda değiller. Birbirlerinin mesleklerine saygı duyan iki insan gibi yorumlamak neden aklımıza gelmiyor da direkt arzu, şehvet, cinsellik üzerinden bunu yorumluyoruz hepimiz. Bunu bakın, bu yoruma yanlış, hata yaptınız vesaire de kimseyi burada ahlaki olarak yargılamıyorum. Sadece bir soru soruyorum ve insanları düşündürmek istiyorum. Bize bu kadar yakın bu günah bu. Yani şehvet her an orada, hepimizde var. O yüzden birilerini suçlamadan önce, ahlaki olarak yargılamadan önce dönüp birazcık kendinize bakın aynada. Bakalım ne göreceksiniz orada. Ben diyorum ki şehveti gördüğünüzde o şehvetin içinde kendinizden mutlaka bir parça göreceksiniz. Az ya da çok ama mutlaka göreceksiniz. Çünkü bu doğamızda var.
Aynı şekilde katılıyorum Utku. Bir de şöyle bir parantez açmak istiyorum senin tam bıraktığın yerden. Bence şehvetin hepimizin içinde olduğunu gösteren bir başka belirti de şu. Biz arzu nesnesi olan kadınlar ve adamlara aslında bazı şeyleri yapabilme hakkı da veriyoruz şehvet yüzünden. Çok güzel söyledin sen. İşte Simge ile Icardi arasındaki yakıştırmalar. Ahmet'le Ayşe arasındaki bir olayda kitlesel olarak çok büyük tepki göstereceğimiz, ayıplayacağımız bir durum. Evli bir adam ve bekar bir güzel bir kadın, başarılı bir kadın. Arzu nesnesi olan kişiler tarafından yapıldığında meşru olabiliyor aslında hepimizin gözünde. Çünkü hepimiz o arzu nesnesi haline getirdiğimiz o şehvetin numunesi olan kişilerden buna uygun hareketler, tavırlar talep ediyoruz. Yine ilk iki bölümde söylediğimiz gibi aslında yine bazı günahları talep eden bizatihi kendimiziz. Bu konuda da aynayı kendimize çevirmemizin çok önemli olduğunu düşünüyorum ben.
Yine bence altı çizilmesi gereken bir noktaya değindin. Ben mesela Icardi Simge yakıştırmasını yorum yaparken Icardi'nin evli olduğunu bir kenara koymuştum. Ya onu düşünmemiştim. Sen ona değinmen çok iyi oldu. Yani biz ilk etapta evli bir kadının kocasını en yakın arkadaşıyla aldatmasını çok yanlış buluyoruz ki tekrar söylüyorum, bence de yanlış olmaması gereken bir şey bence. Ve bunun diğer paydaşı olan Icardi'yi ırz düşmanı diye ama yarı ironik yarı gerçek şekilde damgalıyoruz ve Türkiye transferi sırasında hep bunu gündeme getiriyoruz, bunu konuşuyoruz. Wanda Nara kötü kadın, Icardi kötü adam. Ama sonra elimize geçen ilk fırsatta evli olan, ikisi daha önceki eşinden, ikisi Icardi'den bildiğim kadarıyla 4 çocuğu olan bir ailedeki baba figürünü, adamı alıp hiç daha önce bir arada da bulunmayan bir kadınla sırf onun şarkısını söylüyor diye eşleştirmeye çalışıyoruz. Bunu istiyoruz, bunu bekliyoruz. Belki bu olsa bazıları mutlu olacak yani. Tekrar söylüyorum, kimseyi yargılamıyorum ama benim sözlerime Alper çok güzel bir şey ekledi. Ben o kısmı unutmuştum. Orada bir anda unuttuk herhalde evlilik kurumunun kutsallığını falan. Varsa böyle bir kutsallık. Bence yok da hani olduğunu savunanlar için söylüyorum. İşte Hani çok güzel bir şey vardır ya, hiç mite değinmedik günahtan bahsederken. Sözlerimi bitirirken ben bir mitle bitireyim. İlk taşı günahsız olanınız atsın. Onun altında şöyle bir şey vardır. Bütün insanlar doğuştan günahkardır. O yüzden kimse taşı atamıyor. Sadece bugünkü programda aynada birazcık kendinizden bir parça görebildiyseniz, ki ben en çok bu programda bunu görebileceğinizi düşünüyorum. Hala çekeceğimiz bölümler olmasına rağmen, 7 günah konuşmamıza rağmen şehvetin o kadar genlerimize kazınmış, o kadar ilkel bir dürtü olduğuna inanıyorum ki herkes de az ya da çok var ve herkes bu günah illa fiziksel olmak zorunda değil. Kimseyi böyle bir şeyle itham etmiyorum ama kıyısından köşesinden bulaşmıştır bu günah. O yüzden birisini şehvet günahıyla yargılayacaksak ve cezalandıracaksak ilk taşı günahsız olan atsın.
Koyduğun noktanın üzerine hiçbir şey söylemeyeceğim Utku. Çok güzel özetledin durumu. Dinleyenlerimizden ve izleyenlerimizden her bölümde olduğu gibi bu bölüm içinde beğenilerini, abone olmalarını ve özellikle yorumlarda bize düşüncelerini aktarmalarını istiyoruz. Çünkü Utku ile biz yorumlara çok önem veriyoruz ikimiz de ve hakikaten takip ediyoruz da onları. Hem bize özelden iletilen yorumları hem de YouTube'da videolarımızın altına atılan yorumları. Aynaların 3. bölümünde sevgili program partnerim Utku Turhan'la birlikte şehvet günahını futbolla bağdaştırmaya çalıştık. Dilimiz döndüğünce yaptığımıza inanıyorum. Sizin de geri dönüşlerinizi çok merakla bekliyorum. Aynaların yeni bölümünde bu sefer yine yepyeni bir stüdyoda Utku ile ben bir başka günahı konuşuyor olacağız. Sizleri de bekleriz efendim. Kendinize şimdilik iyi bakın. Hoşça kalınız.
Hoşça kalın.